Mihri, kızım aradın mı Resul? Neden gecikti bu kadar?
Aradım ana. Geliyorum dedi. İzahat vermez ki. Sonra gene aradım, telefonu kapalı.
E söz vermiş de neden gelmiyor? Şurada göreceğim bir iki saat. Sonra gitti gider. Resul'dür. Kalk aç oğlum kapıyı.
Ne haber Kavi?
Hoş geldiniz enişte.
İyi akşamlar herkese. Nasılsınız?
Sağ ol evladım.
Anne, evime dönüyorum ben. Elinizi öpmeden gitmeyeyim dedim. Babam nerede?
İçeride. Hemen gitmeseydiniz kızım.
Anneciğim geç oldu, bekliyorlar bizi.
Resuller sabah gidiyorlar. Abinin gelmesini bekle. Onunla vedalaş. Dünya hali bu, belli olmaz.
Elbette bekleriz.
Niye öyle bakıyorsun Nizar?
Yok bir şey. Ele dalmışım.
İnsan bir haber verir. Şu saatte geliriz falan da mı demediler?
Demediler Hasan, akşama dediler.
Ya gece yarısı olacak neredeyse. Nerede kaldılar?
Ya gelirler. Hepinizin yerine ben beklerim. Vallahi siz yatın.
Bu gece açmayacağım konuyu ama Hazar'ın terbiyesizliğini de affetmeyeceğim Berrin.
Hasan vazgeçir oğlunu, izin verme. Ben oğullarımı yanımda isterim. Dayanamam.
Aklı başından gitti Hazar'ın. Ama ben yerine getirmesini bilirim.
Aman sen gene de bu akşam sert çıkma Allah aşkına.
Mutlu olsunlar da uzak olsunlar. Hasan, Berrin, size ne oluyor? Karışmayın çocukların hayatına.
Azizoğlu Malikanesi buyurun. Efendim Hazar Bey. Tamam söylerim Hazar Bey.
Neymiş?
Hazar Bey gecikeceğiz beklemesinler diyor. Azam Beylerdeyiz dedi.
Allah bilir bu gece de gelmezler.
Çok güzel yermiş.
Beğendinse iyi.
Sabır işte. Sabır dediğin. Ah ah. Ya çatlatır ya da taş takar insanın başına. Bugünleri de göreceğimiz varmış.
Ya dur hele, daha ne gördük? Yaşanacak çok şey var Avzar.
Artık çok çabuk geçiyor yıllar Nizar.
Benim için sen her zaman kıymetlisin Avzar.
Sizi de bekletti boşuna. Hiçbir şeyine güven olmaz bu Resul'ün. Bak, oğlun yok ortada Sultan Hanım.
Sorun değil efendim.
Hazar, biz artık gidelim. Sabah geliriz. Anneciğim biz gidelim.
Abini bekleyecektin Zilan. Eli kulağındadır, gelir birazdan. Bir gece daha kalıverin. Abim belki sabaha gelir. Vedalaşır öyle gidersiniz.
Haklısınız. Burada kalsak iyi olur.
Hadi Avzar Hanım.
E peki ne delim, içelim. Acı bu Nizar.
Birazdan tatlılaşır. Sen az daha iç hele.
Hani şuna buna içiyoruz derler ya. Hadi gel biz çocuklar mutluluğuna içelim.
Ya bu gece çocukları unutalım Avzar. Bize içelim. Ya biz de az çekmedik hanım. Hadi bakalım Avzar Hanım. Acılı sevdamıza.
Biliyor musun? Miço'ya çarpmasam bu gece burada olamazdık.
Hı hı. Özledin mi beni?
Soruyor musun?
Ne kadar çok?
Bildiğin bütün çoklardan daha çok. O sabah sensiz uyandığım zaman oyun oynuyorsun sanmıştım.
O sabahı unutalım lütfen.
Seni özlemek o kadar güzel ki.
Ya bir gün özlemezsen?
Yanımdayken bile özlüyorum.